Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza yakışıklı oyuncu Can Yaman'ın setten olan harika yeni fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlere sayesinde magazin sayfası Kanalı. günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.